Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horrific Carving oynayacağız Roblox'tan ve yanımda iki misafirim var. Tabii ki de Ahmet Emre Yedi.
Ve Ahmet Muredi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben oynama veremedim. Nedense oyunda bir sıkıntı oldu. Aha geldik.
Oo, en üst katlardan birindeyim.
Ben
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum, Elif'e öğreteceğim.
<laughs>
Şimdi konuş, bu oyunda rastgele olaylar oluyor ve biz de kaçmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ya da böyle aa, yanıyorum.
<laughs>
Elif en altta. Kime gelirse öldür. Kime gelirse öldür.
Bana gel.
Ne oldu?
Ne oldu arkadaşlar?
Ben oynamak istiyorum.
Ben de bilmiyorum. Dur şöyle bir bakayım.
Ne oldu?
Ne?
Ben öldüm.
Blood Escape'i ben yapıyorum.
<laughs> Ee,
Arkadaşlar benim on galibiyetim var ama hemencecik öldüm. Neyse ben parkuru yapacağım.
Ay inşallah arkadaşlar ben ölebilirim çünkü yanımda lazer kılıçlı bir adam var. Hayır. Arkadaşlar. Atlayamadık arkadaşlar. Neyse. Şimdi parkur yapmaya çalışalım. Baya ilk önce asansöre gidelim. Arkadaşlar
Kudiş asansörü göstereyim.
dur ben göstereyim.
Buradan böyle bir C harfi yapıyorsunuz. Ama bir dakika.
Ya bir dakika. Emre sen bir çıkar mısın? Evet şimdi arkadaşlar burada böyle ekranı zaten şu an görüyorsunuz. Benim yaptığım şekli yapıyorsunuz. Açılıyor. Ama ben birazcık geç yaptığım için açılmıyor. Hızlı yapmanız gerek.
Arkadaşlar bu da oyunun bir gizemi. Durun. Şimdi öncelikle başka bir şey göstermemiz lazım.
Ya.
Beni takip et. Bakın arkadaşlar.
Neredesin?
Tam olarak burada bir resim var.
Evet arkadaşlar.
Bu resmin içine girdiğimizde burada anahtar var.
Horrific Carving buradaki
Anahtarı almamız lazım.
K topla yazıyor. Ona basılı tutmamız gerek.
Anahtarı aldıktan sonra kodu giriyoruz.
Alıyoruz. Açtım mı?
Hiç kimse açamadı. Bir tek ben açıyorum. Açmayı biliyorum galiba.
Yo ben de biliyorum da arkadaşlar nedense açılmıyor.
Açtım hadi. Oradaki aldığımız anahtar sayesinde normalde buradaki asansör açık oluyor. O aldığımız anahtarla birlikte de
Hayır <laughs> arkadaşlar.
o aldığımız anahtarla birlikte de
Ya birazcık durursanız ben açarım.
asansörden aşağı inebiliyoruz ama asansör Kapalı.
<laughs> Arkadaşlar ben buradan bir çıkarsam güzel olacak. Abi geri çekilirseniz ben açayım.
Ahmet, Elif çıkar mısınız?
Ben açacağım.
Arkadaşlar bu arada birisini unuttuk. Yanımızda Ahmet de var. Ama çok suskun.
Evet.
Çünkü konuşmayı istemiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi sizle e, şey yapacağım. Parkur
Vallahi benim zıplama tuşum bozulmuş.
yapıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma gelmeyi unutmayın.
Arkadaşlar ben çok iyi değilim.
Benim kanalımın ismi de Alemre. Nasıl bir kanal ismiyse.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Oo, seri.
Arkadaşlar
Ben oyunu biliyorum. Seriye ver. Ringe verirsen, ringe verirsen orada ölenin evi gidiyor.
ben seriye verdim. Evet arkadaşlar burada Horrific Carving oyununu oyn oynayanlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Seri geldi. Durdum.
Seri seri koşacağız. Topla oynayacağız. Topla.
Evet arkadaşlar.
Düştüm.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet Ahmet Tarancı. Aa, Kartopu savaşı. Evet. Aa, arkadaşlar çok kötü oldu.
Düştüm. Düştüm, yazık oldu bana.
Arkadaşlar iki turdur
Arkadaşlar çok kötü
Gıcık oldum.
oynanmıyor.
oldu.
Bu arada
Evet arkadaşlar yeni turdayız. Bu sefer klasiğe vereceğim.
ya çok pilatese verin.
Evet ya, sürekli düşüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çok alan olan bir yere gelelim.
Two Pilates'e vermeyeceğim.
Ya çok pilates ne olur.
Hiç sevmiyorum.
Bir kere sizin İngilizceniz yok mu?
Two Pilates.
Pilates diyor da plates.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an İngilizce benim sıfır çünkü beynim yandı. Aşırı sıcaklardan dolayı arkadaşlar yani bizim de beynimiz yanabiliyor. Evet.
Yanımda yumurtalı bir ev var.
Sanki benim yok. Aa,
Bana verme ne olur. Aha ben ev... Allah. Ucuz malzeme bana versene.
Ben oynayacağım.
ya benim zıplamama ne olmuş?
Çok zıplıyorum.
Bakın.
Bana verse müthiş olurum.
Hayır öldüm.
Bana verdi. Bana ver.
Bende küçük bir şey oldu.
Bana ver. Ver.
Arkadaşlar ben niye sürekli ilk ölüyorum?
Ben.
Sonsuza kadar ben
Hayır ya.
Hot dog yedim. Oburlaştım.
<laughs> Arkadaşlar kodumu kim çaldı, hemen geri versin.
Ay.
Evet. Günaydın çocuklar. Günaydın. Arkadaşlar benim zıplamama bir şey olmuş.
Ben olmayayım. Olamaz. O kadar oburum ki yenilemem.
Allah! Arkadaşlar ben kesinlikle ama kesinlikle öldüm. Çünkü benim zıplamam yok. Bir şeyim yok.
Kafama diyeceğim de yok. Kendim.
Kuziş!
<laughs>
Yardım edin Allah. <laughs> Arkadaşlar bu çok kötüydü.
Ay.
Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız olun. Çünkü şu an yedi aboneyim. Tam <laughs> bakmadım, unuttum. Sizin abonelerinize çok ihtiyacım var. Like'larınıza çok ihtiyacım var. Lütfen like atın, abone olun. Please.
Bu videoyu izleyen biri varsa zaten ona şükret.
<laughs>
Orta boyla bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, dört mumdur.
İki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, on dört mumdur. Bana bir bade doldur.
Bana bir bade bu ne güzel.
Bu ne güzel gündür hanimna, hanimna, hanimna. Arkadaşlar mini konserimizi beğendiyseniz aşağıya yorum yapın.
Vallahi ben minik konserimizi beğenmedim.
Beğendim, beğenmedim mi?
Hayır.
<laughs> O zaman sen yorum yapma Emre. O zaman ben parkur yapmaya çalışayım.
Parkur en kolay şey.
Parkur bana göre çok zor arkadaşlar. Bakın. Ufak bir atlamada bile zor.
Ya
Arkadaşlar benim zıplamama bir şey var ya. Ben bir reset mi atsam?
reset zaten olmuştum ya.
<laughs>
Oh! Kafam. Anam kafam.
Ah kafam acıdı. Arkadaşlar ben buraya kadar gidiyorum, ondan sonra tıkanıyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Bakın gördüğünüz gibi.
Korkmayın ama örümcek görürseniz küçük de olsa kolunuzu almayın. Beni örümcek ısırdı, kolum ağrıyor.
<laughs>
İnanılmaz bir ağrı.
Allah. Yeni tur başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar. Parseli vereceğim.
Gelemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet orada takıldı.
Arkadaşlar bizi oyundan attı.
<laughs> Arkadaşlar
Elif'i atmadı, bizi attı.
Ya yok artık.
ben son dört, üç, iki, bir geç.
Karısı.
Arkadaşlar ben parselde çok şanslı. Bazenleri çok şanslıyım, bazenleri değilim.
Aa, oyuna ben de katılabildim. Yuhu.
Ha, duel yapıyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya beni dondurdular.
Hayır.
Arkadaşlar burada Horrific Housing oynayanlar varsa bana söylesin, yorum yapsın. Yorumlarınızı okuyacağım.
Evet, bunu tekrarladı.
Ya.
İki kere bana iki kere aynı cümleyi söyledi.
Ya.
De bu sefer şanssızlık tuttu beni. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şuradaki adam var ya. Ya karanlık oldu arkadaşlar, karanlık çok kötü. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Arkadaşlar ben şu an nerede durduğumu ancak böyle görebiliyorum. Başka hiçbir şey göremiyorum. Hayır benim değil. Aa, aman. Ya benim zaten yok arkadaşlar. Bu oyunda amma kafayı yedi. Çünkü benim evim yok. Alçalacak diyor. Ben niye zıplayamıyorum? Arkadaşlar ben şu an zıplama tuşuna basıyorum ama zıplayamıyorum.
Ama zıplıyorsun.
Ama daha yeni. Az önce zıplayamadım.
Hala zıplıyorsun.
Az önce bastım ama zıplayamadım arkadaşlar. <laughs> Ay Emre beni sinir etti. Hmm. Ne? Arkadaşlar şu an şuraya gitmek istiyorum.
Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum.
Önümdeki kareye.
Şimdi eğer ki biri bu videoyu izliyorsa ya gelecekte biz ünlü olmuşuzdur, oradan bu videoyu izliyorlardır ya da birisi izliyordur. Birisi izliyorsa aşırı teşekkür ederiz. Gelecekte ünlü olup o iş, işte başkaları izliyorsa o zaman ona daha da teşekkür ederiz.
Kuziş.
Yani izleyen herkese teşekkür ederiz de bunu birisinin izleyeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar.
Ben de yani. Arkadaşlar o değil de ben bekle bekle bir yer oldum.
Ağaç mı oldun?
Evet ağaç oldum. Evet arkadaşlar.
Aa, bir adam aşağı düştü.
Arkadaşlar beni lazerliyorlar. Hayır.
Bakalım kaç kişi kalmış.
Please ama.
bir, iki, üç, dört,
<laughs> Ya arkadaşlar.
altı, yedi,
Arkadaşlar.
on. Ee, Elif sen elendin mi?
Şu an sinirim bozuldu.
Aa, elenmişsin.
<laughs> Tabii ki de elen.
O zaman bir, iki, üç, dört.
Bıcık.
Dört kişi kalmış.
Heh, geldim.
Hı. Tamam geldim.
Ahmet de geldi.
Ama sonu arkadaşlar karanlık oldu sizler için de kötü olabilir eğer horrific housing oynuyorsanız bizim gibi.
Arkadaşlar bu oyunun en kötü şeyini söyleyeyim mi?
Söyle.
Oyunda Frostbite diye bir şey var. Vücudunuz yavaş yavaş buzla kaplanıyor. Orada öleceğinizi biliyorsunuz ama belki kazanırım diye bir umudunuz oluyor. Bunun yüzünden de oynamaya devam ediyorsunuz. O en kötüsü. Arkadaşlar bir de yorumlara Horrific Housing'deki en sevdiğiniz haritayı yazın. Çünkü öyle.
<laughs> Yok, Emre bir şey bulamadı, ben buldum. Arkadaşlar eğer yazmazsanız sizlerle küserim ben.
Geçiş açıkladım ya.
Bir dakika bir dakika. Burada bir adam var.
<laughs>
Kafasında bal kabağı var.
Ne? Hemen olay var. Ben gidiyorum. Ana bu kim?
Ve kardan adam tipli.
<laughs>
Minecraft değil burası kardeş.
Adam yanlış yere geldi.
Yanlış evren.
Bir adam da
Galiba bozulmuş portallardan girdi. Ya da kara delikten.
bir adam da animeden gelmiş gibi bak.
Çubuk adam bile var. Server deli yani.
Arka, ayrıca arkadaşlar serverda bir yani hayvan yok.
Arkadaşlar bir yorumlara yazar mısınız? Yorumlara çok şey yazmanızı istiyoruz ama şu çubuk adam kostümleri kaç Robux?
Kim fısır fısır konuşuyor orada?
<laughs> Yok arkadaşlar, bizim evde sinek var, o fısıldıyor.
Fısıl fısıl fısıl. Bana sabotaj mı yapmayı planlıyorsunuz?
Ayıp ama ya.
<laughs>
Bana diyorlar bu arada.
Aa, arkadaşlar dedik.
İyi.
Yok yok kasaba ya.
Kasaba, kasaba sonunda artık bir süre ölmeyeceğim.
Kasaba. Aynen.
Arkadaşlar kazanma ihtimalim var.
Bu sefer
Yedi kere kazanmışım, bağımsızlıkla dolu.
ben şu an kaç tane
Ben on kere kazandım.
ne?
İnşallah evin fasulye dükkanı olur. Ay oldu.
Aa.
Heh, beni en son ışınladı var ya.
Evet, fasulye dükkanını uzak yapmıştı.
Benim de.
Niye fasulye dükkanına bu kadar takılıyorsun ki?
Beni
Ben evime girdim, sapsarı evim.
Çünkü ben fasulye olmadan yaşayamıyorum.
Ya fasulyeye gel.
Hey, yanımda iskelet kafası vardı. Heh.
Fasulye olmadan yaşayamıyorum. Arkadaşlar ama ben fasulyeyi de hiç sevmiyorum. <laughs> Ama yine de alıyorum. Yemiyorum. Annemler yapıyor ama yemiyorum. <laughs>
Evet, çok iyi bir yere saklandım, beni bulamazsın.
Ben önce çok yüksek zıplıyordum. Ne oldu ya bana? Ay.
Ben çok isterim elf olmak ama olmaz.
Ya ya. Elf olmayı sevmiyorum.
Ben olmayayım ne olur. Niye ki? Niye benim canım gitti?
Ben de bilmiyorum. Ben.
Benim de gitti. Bir yerde bir tane patlama oldu, onun içindir. Niye ben zıplıyorum?
<laughs>
Bir yer var, oraya geçince biliyorsun ama.
Evet, yolda zıplıyoruz.
Nasıl?
Hayır. Saklandığım yer yok oldu. Yok artık, dükkana ne oldu bakın.
Arkadaşlar e, biraz kafayı yedi.
Yolu tramboline dönüştürdüler. Şeyde, buzdağda atlama rampası.
Alamıyor mu?
<laughs>
Kardan adam da zıplıyor trambolinde.
Yok artık.
Ben
Hopla, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Geri kalanını
Ben
Allah ölüyorum.
hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz yorumlara yazmayın.
Arkadaşlar yanıyor. Bana yardım edin.
oburlaştım. Yine oburlaştım.
Evet, serverda bir tane daha garip adam buldum.
Kim?
Balkabaklı evin orada garip bir şeye benziyor ama neye benzediğini tam anlayamadım. Yanına gideceğim.
Aa, ölüyorum.
Beni dönüştür, beni dönüştür.
Beni dönüştürdü.
Uçabiliyorsun onunla.
Niye? Ben buradan
Adam taş ya da peynir. Adam kafama vurdu çekiçle, kafam küçüldü.
Bakayım.
Ben olsam ne güzel olur.
Bakayım. Yanıma gel.
Aha görünmez oldum. Görüyor musun?
Hemen evinizin yukarısına çıkın.
Ben çıktım. Kuş ballısın sen.
<laughs> Ben ballı da ballıyım.
Evet Elif bal.
Ne oldu ki?
Çünkü uçabiliyorum.
Uçuyor ya.
Şu an farklı birisinin evine gittim.
Evet, seni gördüm.
Beni görebiliyor musunuz?
Yo.
Gördüm. Ama Emre gördüm. Çünkü sen görmez oldun.
Ben birinin arkasına.
Ben ışınlandım. İşte.
Kaç geldi sana kuziş, saldır.
Hayır. Hayır öldüm.
Ben de. Yanlışlıkla arkadaş.
Düelloya aldılar beni.
Ben bu oyunda kötü oynuyorum.
Arkadaşlar bir bebek bağırdı.
Kaç kişi kalmış söyleyebilir misiniz? Bana verme, Allah aşkına bana verme.
Abi vardı.
Ben şu anlık sayım. Bir, iki, iki kişi.
Kardeşim sen neredesin?
Ben öldüm.
Ben ne diğer adam mı?
Evet.
Diğer adam sensin.
Adam Frostbite ka- kaçarsam yeniyorum.
O zaman kaç?
Aa, banka var. Aha, immortal oldum. Banka var. Immortalken aşağı düşersem ölüyormuş.
<laughs> Ratatatata.
Immortal oldum, yine öldüm.
Hmm,
Bridges ya.
La ben askeri var.
Ring, ring olmasın. Bridges'e verin, diğer hep kötü.
Ben verdim.
Bakın şu an Elif'in üstüne çıktım. Eğer abone olmazsanız saçını başını yolarım.
Bridges'e verin, Bridges'e vermezseniz kötü olur.
Ben verdim.
Ho. Dank.
Bridges oldu be, yes.
Ye.
İlk ikinciye diyeceğim ki.
Bridges oldu arkadaşlar ve benim şansa bakın. Arkadaşlar ben en köşedeyim ve evimde tahta yok.
Abim çok kötü yani.
Hayır, çok iyi yerdeyim.
Ya zıplayayım derken öldüm arkadaşlar, bu çok kötü.
Ben olayım.
Oo, hem iyileştirme geldi hem, hem de zamanı geriye alma geldi.
Size bir geçiş yapacağım.
Penguen olayım.
Üç,
Ben çok isterim ben.
iki, bir. Evet arkadaşlar.
Çok garip bir oyuna girdim.
Şimdi ne olacak?
Baby shark tut tut tut.
Shark, shark,
Hem iyileştirmem hem geri dönüşüm hem de zamanı geriye almam var.
shark, baby shark. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoları çekmemi eğer istiyorsanız videoya yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yok artık.
Bir de paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.